Dil, insanlar arasında iletişim kurarak birbirini daha iyi anlamak, kültürler arası etkileşimi artırmak, kendini ifade etmek, anlamak, anlamlandırmak gibi birçok önemli rol oynayarak insan yaşamının her alanında temel bir yere sahiptir. Ana dil, aynı coğrafyada yaşayan gelenek, görenek ve kültürel bağlamda ortak bir payda oluşturmuş toplulukların konuştuğu dildir. Bu açıdan bakarsak, konuşulan herhangi bir lisanın diğerinden farkı yoktur. Türkçe, Almanca, İngilizce, Arapça, Japonca. Dil değildir kutsal olan. O dili hakikatle dolduran, doğruluk üzerine konuşan, iyilik, barış ve paydaşlık için yeni fikirler, düşünceler üretmek için geliştirerek sözcükleri kullanan insanlardır. Dünyada yaklaşık yedi bin dil konuşulmaktadır ve muhtemelen hepsi kendi dillerinin yüce, kutsal ve en iyi dil olduğunu savunmaktadır. Konuşulan bir dilin gücü ve kutsallığı, konuşan kişi, konuşulan sözcük sayısı, tarihsel gerçekleri, aynı dille yapılan bilimsel faaliyetleri, felsefi tartışmaları ve dünyada geçerli olan ortak insan bilincine olan saygısıyla ölçülür. Yüzlerce yıl yaşamış eski medeniyetlerin dilleri bugün yok olup gitmiş ve gariptir ki hepsi de dillerinin kutsal metinlere, tabletlere dayandığını iddia etmişlerdir. Milattan önce dört bin yıllarında yaşamış ve ilk yazıyı icat etmiş olan Sümerler için de dil ve onu bir tablete kazımak oldukça kutsal bir işti. Hatta dilin tanrısal bir armağan olduğuna, kelimelerin yaratıcı bir gücü olduğuna inanırlardı. Fakat milattan önce iki bin yıllarında Sümerler tarih sahnesinden silindi. Muhtemelen kullandıkları dil ve icat ettikleri yazı tarzı da kısa süre sonra yok olup gitti. Özetle denilebilir ki insanlık sözlü geleneğini ve konuştuğu dili devam ettirebilmek için pek çok yöntem denemiş ama maalesef bugün arkeolojik bir kalıntı olarak kalabilmiştir. Bu sebeple tek bir dilin kutsallığından çok dünya üzerinde konuşulan tüm dillerin kutsal olduğu inancının daha fazla önemsenmesi gerektiğini düşünmekteyim. Kelimelerin çokluğu aynı zamanda anlamları da artıracağı için ki her bir kelime eş anlamlı dahi olsa farklı anlamlar içerir. Bunun bir de farklı dillerde karşılığının olup olmaması da düşünülürse birbirine öğreterek çok sesli bir dünya görüşü oluşturulabilir. Dünya üzerinde konuşulan tüm diller insanlığın ortak mirasının bir parçasıdır ve hepsi saygıyı hak eder.
Dillerin korunması ve yaşatılması sadece dil bilimsel çeşitliliğin sürdürülmesi açısından değil, aynı zamanda insanlık tarihinin kültürel zenginliklerin ve bilgi birikiminin gelecek nesillere aktarılması açısından da hayati öneme sahiptir. Bu bilinçle hareket ederek kelimelerin ve dillerin zenginliğini kutlamak ve onları yaşatmak için çaba göstermek, insanlık adına atılacak en değerli adımlardan biridir. Böylece kazanan hep asıl kutsal sayılması gereken insanlık olacaktır. Günümüze kadar yazdıklarıyla, söyledikleriyle, savundukları fikirlerle bugüne kadar gelmiş, Latince konuşan Sokrates, Platon, Aristo, Seneca, Marcus Aurelius, Çince konuşan Konfüçyüs, Sanskritçe konuşan Buda, Türkçe konuşan Farabi, Evliya Çelebi, Fuzuli, Yunus Emre, Arapça konuşan İbni Rüşd, İbni Haldun, ana dili Farsça olan İbni Sina, on altıncı yüzyıl İngilizcesi konuşulan dönemde eserler vermiş William Shakespeare. Saymakla bitmez. İsim listesine ana dili farklı olan pek çok kişi eklenebilir. Semavi dinler ile gönderilen peygamberler de aynı şekilde düşünülebilir. Hazreti Muhammed Arapça, Hazreti Musa İbranice, Hazreti İsa Aramice, Hazreti İbrahim Sümerce veya Akatça. Sanırım anlatmak istediğim anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Dili kutsal saymak, öteki dillerde insanlığa ve dünyaya müthiş eserler bırakmış kişileri reddetmek anlamına da gelebilir. Bu bakımdan hangi dil olursa olsun hakikati söyleyen, onun için mücadele eden, yayılması için elinden geleni yapan dil en kutsal dil olacaktır. Başka bir deyişle bunu yapan dil değil, bizzat insanın kendisi ve savunduğu fikirleri olduğundan konuşulan dil sadece bir araç olacaktır. Tarihte inisiyasyon sebebiyle gizli ilimler, okült bilimler diye adlandırılan ve bilginin sadece belli kişilerde kalmasını amaçlayarak halkın bu bilgileri öğrenmesi tüm güçleriyle engellenen zamanlar yaşanmıştır. Sanırım bunun sebebini söylememe gerek yoktur. Cahil bırakılan halkın bilmediği bilgiyi kutsal sayması kaçınılmazdır. Hele hele aşırı dogmatik zamanlarda bu daha da kutsal hale gelir. Hülasa siz insanı ve hakikati hatırlayın ve başka bir bölümde görüşene dek sağlıcakla kalın.